I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me.
Adam var.
Adam var.
Hadi ver bakayım alıp gidelim artık.
Got the drop bag inbound.
UAV de alalım ya.
Tekrar.
UAV
Bende var bir tane.
Ben aldım.
Bak şu yolun ortasına da kesin gelecek.
Heading this way. Wait, cancel that.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Geliyorlar.
Ben de çatıdan bakıyorum ona.
Target spotted!
Hatta araba geliyor.
Arabayla geliyorlar. Dostu falan var arabanın.
Sıkmadım.
Sıkmıyorum, sıkmıyorum.
Sıkmıyorum.
İndiler.
Nerede lan? Gördüm onu. Biri öldü.
Biri kaçtı.
Time's up. Objective failed.
Arabanın arkasındaki yaşıyor mu?
Yok.
Mustafa.
Yok yok.
Biri öldü. Kuleye çıkıyorum.
Diğer adam duvarın arkasında değil mi?
Evet ama girdiler.
Evlere doğru gitti.
Bounty target is up. Take him down.
Bak ona verdi zaten.
Moving here.
Görüyorum. Şurada.
Heading this way.
Got movement. Never mind.
Şurada adam var.
Sniper bakıyor.
Bir taşın arkasında mavisi yok.
Come in actual. Send recon.
Enemy UAV overhead.
This is Falcon 3-0. Good copy.
Moving up.
Gas is moving.
Bir tane down var. Evin yanında. Çok uzaktan sniper bakıyor ama ona.
UAV is out of fuel.
Diğerleri evin içinde mi?
Returning to resupply.
Arkadaşı çıktı onu almaya, kaldırmaya. Hangarda var biri.
Arkamızda var.
Evet, dibimde var.
Enemy UAV overhead.
Abi yok onun.
Bounty target is down. Well done.
Bana çıkacak olabilir.
Ben Ghost'uma gidiyorum.
Wipe oldu onlar. Zafer onlar wipe oldu galiba ya.
Wipe mı oldu diyor.
Bura wipe değildi ya.
Orada değil, orada değil. Arkadan bir takım geldi.
Boşa mı heyecan yaşadım?
Mark the target.
O gördüğümüz adamların hepsi uçuyordu bence. Aa, Mustafa çadırlarda var.
Evet gördüm. İki kişi var.
Hangi çadır lan?
Otobüslerde.
Şurası. İşaretledim.
Geldim geldim.
Dead. Enemy down.
Gösteriyor mu?
Nerede var?
Şurada.
Hiçbir şey yok ya.
Biri şuraya girdi Mustafa.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Dikkat et. Dikkat et.
Otobüste var mı adam?
Şunda var.
Var.
Mark out, I'm going.
Şuradan çıkacak olabilir.
We need recon. Send a flyover.
This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover.
Oğlum, otobüs mermi geçiriyor, sıkalım. Neredeyse.
Oha.
Ali ben atladım ya.
Tamam tamam şey Zafer yanımda otobüsün oradan çıktılar.
Hadi sana kim sıktı?
Sniper'la.
Babama kim vurdu? <laughs>
Otobüs down. Otobüs down. Alta girdi, arkadaşı kaldıracak muhtemelen onu.
UAV is out of fuel.
Götürecek.
Returning to resupply.
Kaldıramaz, arkadaşı burada çünkü. O da aşağıda, ona gidiyor. Mustafa.
Otobüs nasıl down ya?
Okay. Cancel that.
Orada orada yeşilde ya.
Okay.
Altta oğlum, ikisi de altta ya.
Allied UAV overhead.
There, enemy down.
Diğeri kaçmış.
Diğeri öbür uçta. Balkonun öbür ucunda.
Enemy UAV overhead.
Kaçtı gitti ya.
Soru sniper bakıyor abi.
Şurada tuvalette.
Gas is moving.
Storage'a göstermeyin. 4 kişi var.
Önümden atladı biri.
Get to the safe zone. Let's go.
Öldü o. Biri sağdan geldi.
Şu taşın arkasında.
Mavisi yok. Vurun onu abi. Mavide. Mavisi yok.
Superstore'da bakıyor. Sniper var Zafer Superstore'da. Dikkat et.
Oynuyorum sürekli. Taşın arkası bakıyor ama.
Mavideki ölü.
Solda var, solda. Solda cam evde var. Cam evden sıktılar bana.
Allied UAV overhead.
Cam evde mi var?
Görüyorsunuz.
Küçük yerde. Gel Çağlar gel benimle gel.
Geldim. Onun canı yoktu bayağı. Mavisi aldım mı?
Zafer ben atladım.
Arka tarafa doğru geçti.
Oğlum bunlar kaç kişi?
Mark the target.
İki Mustafa, iki.
Wipe.
Helal size.
Ne oluyor lan?
Enemy UAV overhead.
Armor'ım yok. Armor lazım.
Kanka içerisi dolu gel. Şurada var. Seçil var.
Got some body armor here.
Gaz geliyor. Bak şeyden adam kaldırmışlar. Loot da çektiler. Gelsenize gelsenize.
North çektiler.
UAV var mı?
Geliyorum. Bende yok.
Bitti benim.
Bende var.
Bas bas bas.
Allied UAV overhead.
Orası çok sıkıntı ya.
İki kişi var, girdiler. Onu arkadan sıktılar
There,
Biri ölü.
ya.
enemy down.
Relocating.
İçeride diğeri.
Mavisi yok.
İçeride mi?
Bunun da mavisi yok. Dışarıda var bir tane, bir tane de içeride var. İkisinin de mavisi yok.
Biri ölü.
Wipe dedi.
Demedi ya.
Your teammate has entered the gulag.
Dedi mi?
Surviving earns them redeployment.
Wipe sesi geldi. Kimin öldürdüğünü.
Your teammate is in the gulag now. If they survive, they redeploy. Your teammate is redeploying. Stand by.
Helal. Buraya inebilirsiniz.
Armor here.
İnin inin.
Ne yapsak lan?
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Ali'yi bekliyorum. Çıkamazsa alacağım.
Mark the target.
Oha ya, en sevmediğim yer ya. Zafer geldi mi?
Your teammate was broken. They're no
Geldim geldim.
Ali acele et, acele et.
longer with us.
Alsanıza beni.
Ali acele et.
Tamam bastım Efe.
King çatıda ya.
Hadi amına koyayım. Geldim.
Enemy dropping into the AO.
Enemy dropping.
İndi biri.
İndi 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 indi. Önümüze indi.
Hey! Hey!
Çatıma mı indi? Ne oldu?
Setting charge.
Wipe oldu.
Dead be. Sanki gitmemiz lazım.
Evet.
Evet, gaz geliyor abi. Uzağız baya. UAV'miz var mı?
Maske alın oradan.
Yok.
Bak önümüze adam çağırdılar.
Go, go, go.
Evet ya.
Gas is closing in.
Acele edin, acele edin. Ali acele et.
Bunu alabilir miyiz? Alamayız.
Bounty contract identified. Never mind.
Get to the safe zone. Let's go.
Kanka biz de gizli gizli gidiyorduk ya.
Kanka gaza mı öyleydi?
Önümüzde adam geçti çünkü bu arada.
Uçuyor uçuyor. Storage'e iniyor adam. Storage'e iniyor.
Target spotted.
Biz nasıl çıkacağız safe'e?
Bu arada yakınız ya.
SF çıkarız da.
Ölme, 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 ölme.
Düştü bir tane.
Çok uzağım.
Çatıda. Çatıda.
Enemy UAV overhead.
Bana doğru geliyor.
Helal.
I got you.
Wipe wipe wipe.
One sec.
Çatıda
Helal
Çok iyi, çok
onu
be.
iyi, çok iyi.
lootlayabilirsiniz.
Eyvallah.
Yine aynı şey oldu ya. Benzinliği mi almamız lazım?
Adam iniyor.
Down.
Bir canı bir. Çok güzel.
Down down.
Enemy UAV overhead.
Bitirdim onu.
Confirm aynen.
Enemy UAV overhead.
Ben buraya yattım abi.
Bir tek Ali mi Ghost değil? Ben şu benzinliğe
Aynen.
Ben de değilim.
giriyorum.
Beyler bir tık sakin oynarsak oyun bizim abi.
İkimiz de değiliz. Aynen.
Şurada adam var. Şu binada. Yeşilde.
Relocating.
Yine aynı yerdeyiz.
Ayrılmayalım.
Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Aa, adam gördüm.
Benzinlik temiz. Gelebilirsiniz.
Fight bir tane.
Sağdan geldiler. Wipe wipe wipe.
Ya siz nasıl harikasınız ya.
Fighting's over. Now it's a ghost town.
Sollu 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 sollu.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Sollu gidelim mi? Nereye gideceğiz? Duvarın arkasında var.
25 are still active in the AO.
Bakın.
6 takım, 8 takım hadi.
Acele et. Şurada adam var.
You've got the drop bag inbound.
Relocating.
Yeşilli adam var.
Karşısı fena.
Sağda da var. Yeşildekini görüyorum.
Yeşile hiç göstermeyelim abi.
Onu vurun abi.
Yeşil bize bakıyor.
Ben gelemiyorum. Gördüm.
Biri daha atladı yeşilden.
Adam indi oraya.
Sollu gidebiliriz. Çok uzak.
Okay, moving.
Solumuzda da adam var. Kırmızıda.
Sola göstermeyip yeşile doğru
Yeşil dağa çıkıyor, dağa çıkıyor.
Enemy UAV overhead.
gidelim mi?
I'm under attack!
Yeşilin arkasından gidelim mi?
Olabilir.
Turuncu mu yok?
Yeşil daha mantıklı ama.
Ayrıldık. Evet ayrıldık.
İki taraf da çok tehlikeli.
Riskli.
Mermim de yok.
Bende var, gel.
Gas is closing in.
Yeşil ve
Yeşile doğru mu gideceğiz?
Abi yeşile koşalım abi.
oradan daha öneriyorum. Evet.
Get to the safe zone. Let's go.
Akabinde de dağ.
<clears throat> Şu baydan bir şeyler alabiliyorsak alalım önce.
Heartbeat lazım bize.
Kalırız gaza.
Tamam, go.
Ha bak bir tane daha var. Mavili.
Arkada da var. Arkada da var. Live attım.
Mark the target.
Aynen.
Never mind. Never mind.
Vuralım mı onları?
Ben gördüm.
Vuracağız.
Aynı anda sıkalım, haberleşelim. Cover'ımız yok.
Gas is moving in. New safe zone located.
Sağlı çıkıyorum, gaza sıfır.
Enemy UAV overhead.
Ben görünüyorum.
Beni görecekler. Beni görecekler.
Beni de görüyorlar.
Moving here.
Oradalar görüyorum. 3 kişi, 4 kişi.
Bir daha galiba. İki daha. Mavisi yok. Devam devam.
Soldan biri sıkıyor.
Alttan sıkıyorlar galiba.
Aşağıdan sniper bakıyor.
Wipe wipe wipe.
Helal be.
Wipe orası.
Mükemmelsiniz.
Şarjör değiştiriyorum.
Yaklaşın yaklaşın yaklaşın.
You're losing ground.
Sola dikkat. Mermi alacağım.
Sınırdan abi. Bak gördünüz. Gördünüz nereden sıktığını.
Taking fire!
Turuncuyum.
Mustafa adamlara yaklaştık.
Şarjı oldum.
Nerede adamlar?
Hiç bilmiyorum. Aha gelmiş.
Cluster'ım var.
Gelmiş gelmiş. Selfie'm var.
Ben iki tanesini düşürdüm orada.
Onları almanız lazım.
Abi soldan da sniper.
Allied cluster strike incoming.
Ona cluster attım sniper'a.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Got them off you!
Biri daha öldü.
10 remaining. Keep it up.
Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı.
Biri daha öldü.
Ben nasıl öldüm ya?
Hepsinin selfie varmış ya.
Evet evet.
Abi bir kişi kaldı abi. Bir kişi kaldı ya.
Evet evet.
Bak alırsın onu.
Helal helal helal. Çok iyi be.
Helal sana.
2'ye 3'sünüz.
Zafer soldalar, soldalar.
Evet, cluster attım, kaçtılar bir tur ama.
Armor Çağlar.
Çağlar şeyin şarjörüne dikkat et.
Zafer ben şarjördeyim.
Nerede oğlum bunlar?
Kanka şey bunker'ın
Şarjör
Yine sniper.
oradalar. Bunker'ın oradalar.
Aynen.
değiştir lan. Dön değiştir lan.
Aha orada gördüm. İçeri girdiler ya.
Bunker'dalar mı hala?
Hı hı.
Evet. Çıkın üstlerine bekleyin abi. Onlar oradan çıkmak zorunda kalacak eğer içeri girdilerse.
Burada beklemeniz bence daha iyi uzakta. 200 merminiz var zaten. Safe kime verirse çıkacaklar.
Şuradalar mı?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Kaç kişi var Çağrı?
Kanka
İyi bize verdi, güzel.
3 kişi mi?
safe'i tut. Her türlü gelecek.
Seyfe doğru yavaş yavaş gidin bence.
Bak soldan soldan çıkacaklar bence.
Baka baka.
Soldan çıkacaklar.
Nereden attı lan onu?
Oğlum başka bir yerde daha adam var.
İçinden.
Bence.
Soldadır.
Çağlar gaz geliyor.
Evet evet.
Birinin mavisi yok.
Helal be. Zafer sağda. Helal.
Birinin daha mavisi yok.
Helal.
Biri down.
Solda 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 solda. Taşın arkasından gelecek.
Bitirdim onu.
Taşın arkasından gelecek. Aa solda solda solda. En solunda.
Onu da gördüm.
Aa, en solda. Heh.
Bir kişi kaldı.
Dikkat edin.
Nerede?
Bombaya düşmeyin.
Hemen Zafer önünde, hemen taşın altında.
Adama verdi.
Ya
Abi mavisi yok. Oğlum niye yemedi?
Çalar. Helal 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 helal.
Aldın onu, aldın aldın.
Bu be, bu be.
Helal be.
Çok iyi oyun be.
Oğlum benimki niye düşmedi üstüne sıkmama rağmen amına koyayım?
Senin mouse dönmedi ya. Tam üstüne denk gelmedi herhalde.